Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, biz iyiyiz. Bu da benim boykam. Ee, demeyin yani neden zayıf olduğunu, neden ince kaldı diye kafanıza takılmasın. Çünkü başına çok talihsiz olaylar geldi. Talihsiz olaylarının gelmesi herkes sizin gibi, bizim gibi ee, sevgi dolu değil. Allah korkusu yok kimsede. Araba geçtikten sonra devam edeceğim. Şimdi otur oğlum. Boyka otur oğlum. Aferin. Tamam tamam bana. Ee, şimdi köpeğimi zehirlediler. Küçükken, beş aylıkken. Ondan sonra araba çarptı. Bağlı olduğu yere kaldırım taşları atmışlardı. Geldiğimde vücudunun birkaç yerinde şişlik vardı. O yüzden biraz böyle ufak tefek kaldı ama ben onu her türlü her türlü seviyorum. Çok büyük badireler atlattık. Bütün savaşları da kazandık Allah'ın izniyle. Şimdi tabii sabırsız biraz. iki üç gündür de gezdiremedim. Dün de biliyorsunuz Uğur kardeşimin yanına gittim, Uğur Çağlar'ın. Ondaki yavrularımızı aldık geldik. Sahiplendik. Şimdi Boyka'yı çözeceğim. Boyka biraz çok sabırsız şu anda. Hani e, can atıyor. Buralara da hakim bayağı. Bekle. İstersen şöyle ışık da al. E, abonelerimiz de bizi hani takip eden dostlarımız görsün yani. Çok güzel olacaktı yani. Çok güzel. Yaklaş Boyka'yı al Onur. Arkadaşlar bu arada kusura da bakmayın abilerim, kardeşlerim. Biz bu işte yeniyiz. Ee, bu işe de vesile olan Uğur kardeşim. Biz de size söz verdik. Elimizden geldiği kadarıyla yayın yapacağız. Yavruların büyümelerini, gelişmelerini size aktaracağız. Ee, bugün çekmedim. Ee, çünkü biraz da Boyka'ya vakit ayırmak lazım. Onların yanındaydım bugün ama çekim yapamadım. Dediğim gibi şimdi devam edeceğiz videomuza, kapatmayacağız. Boyka'ya çözüp böyle bir hem de bizim buraları görün diyecektim ama biraz geç oldu. Malum çalıştığımız için akşamüstü gelebildik. Ama her şey güzel olacak inşallah. Allah'ın izniyle. Devam et Onur. Fişek.
Gaz. Evet arkadaşlar. Şimdi ee, bu tarz olaylar çoğu arkadaşımızın başına gelmiştir, bizi takip edenlerin. Kapında iyi bir şey olmasını istemeyen çok insan var. Yani Allah korkusu olmayan çok insanlar var. Yani sen burada kapıda bağlı hayvandan ne istiyorsun? Dediğim gibi Boyka küçükken zehirlediniz. Arabayla çarpıp kaçtınız. Kaldırım taşı attınız. Biz elimizden geldiği kadarıyla sizi bulmaya çalıştık, bulamadık. Ya biz bulamadık ama Allah görüyor yani. Allah gerekeni yapar. Bundan hiç şüphemiz yok. Yavrular hakkında da güzel bir bilgi vereyim. Yavrular ee, canlı. Yani böyle hiç uyuşuk hareketleri yok. Yani güzel yavrular. Büyüdükleri zaman da çok güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum ben. Beraber izleyip göreceğiz. Boyka! Hayır! Şimdi köpek gördü. Boyka'nın tek sıkıntısı normalde e, köpeklerin yanına gider. Eğer köpek ona aksi bir hareket yapmadığı sürece binmez. Ama aksi bir hareket yaparsa başına çok büyük şeyler gelebilir. Tabii bunu defalarca gördük. Çözüyoruz illaki köy yeri. Oradan işte o çobanın köpeği çıkıyor. Oradan başkasının köpeği çıkıyor. Sokak köpekleri var. Sokak köpeklerine ama Allah'tan e, kendinden ufak köpeklere şey yapmıyor. Hani böyle gidip parçalayın falan öyle bir huyu yok. Sadece gider, altına alır, hiç ısırmaz. Üstünlüğünü kurduktan sonra bırakır gelir. Öyle güzel huyları var. Fakat bazen hiç şu anda acayip bir şekilde <laughs> sinirlendi. Boyka! Oğlum hadi gel gidiyoruz, gel. Gel hadi. Gel bu tarafa gel bakayım. Onur onu güzelce çek bakalım. Hadi gel bakalım oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin benim oğluma. Kim lan oradakiler? seksen beş santim civarında falan. Hani hiç ölçmedim ama seksen beş santim civarında falan Boyka.
O benim dostum. Ee, küçüklüğümden beri, yani pardon özür dilerim. Küçüklüğümden beri yani e, yaklaşık bir buçuk iki aylıkken geldi bana. Elimden geldiği kadarıyla bütün imkanlarımı kullandım ama dediğim gibi maalesef bazen senin iyi olmak istemediğini veya senin kapında iyi bir şey olmasını istemeyenler maalesef böyle hareketlerde bulunuyor. Şimdi ayrıyetten benim köpeğime mermi de attılar. Hani ben bunun farkındayım. Benim köpeğim e, tabanca, tüfek sesinden korkmaz. Malum burası da Karadeniz. Bizde hani yazın veya kışın fark etmiyor. Hani düğünlerde falan böyle şeyler oluyor. Hani test de etmiştik. Küçüklüğünden beri yanında ava götürdük, silah attık falan. Hiç böyle huyu yoktu. Maalesef ondan sonra bir dönem kızağına gitmişti. Kızağına gidip geldikten sonra kaybolmuştu bir on beş gün. Kızağına gidip geldikten sonra sesten de korkmaya başladı. Büyük ihtimal birileri buna, ya hani e, kendi köpeğim için demiyorum, toplu bir gruba herhalde büyük ihtimal dağılsın diye silah attılar üstlerine. Ondan beri silah sesinden de korkmaya başladı. Vazgeçmedik. Başaracağız. Her şeyin üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. Diğerlerinin geldiği gibi. Oğlum gel bakayım yanıma gel hadi. Gel bakayım gel gel. Gel bakayım, bağlamayacağım seni. Gel lan gel. Gel yanıma gel. Hayır. Hayır, oraya gitmek yok. Boyka. Hayır oğlum gel. Gel bakayım lan buraya. Gel. Gel bakayım gel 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 gel. Gel. Gel lan yanıma gel gel. Araba geliyor, dikkat et. Araba geliyor. Evet arkadaşlar, burada yayınımızın sonuna geliyoruz. Ee, diğer e, inşallah biraz daha erken saatte gelip hem size de buraları gösteririz. Olduğumuz yer güzel. Yazın köye çıkartıyorum fındık zamanı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz destekten dolayı. Şimdiden acemiliğim için kusura da bakmayın. Biraz daha kendimizi geliştirip daha iyi videolar yapacağız. Allah'a emanet olun.